Şimdi yine konumuz çocuklar. Davranışlarını kontrol edemeyen çocuklar bulundukları ortamdan dışlanabiliyor. Uzmanlar bu durumun altında öz denetim eksikliğinin olduğunu söylüyor. Peki çocuklara öz denetim becerisi nasıl kazandırılabilir? Bunun da detayları haberimizde.
Sınıfta başkası konuşurken sözünü kesmek, kurallı işlerde sabır göstermemek, taleplerinin hemen karşılanmasını istemek, bunlar çocuklardaki öz denetim eksikliğinin habercisi.
Uzmanlar çocukların bir hedefe ulaşmak için davranışlarını kontrol etmesinin ve isteklerini bir süreliğine erteleyebilmesinin öz denetim becerisinin temelini oluşturduğunu söylüyor. Bir an önce başlayabilirsiniz.
Öz denetim becerisi kazandırılmayan çocuklar bulundukları ortamdan dışlanabiliyor.
Etkinlikler de yapmak istiyorum.
Bir kurala uymayan çocuk her zaman ortamda istenmeyen çocuk haline geliyor. Mesela sınıfta oturması beklenen bir çocuğun oturmaması sadece kendisini etkilemiyor. Sınıftaki diğer çocukların da öğretmenin konsantrasyonunun da dağılması beraberinde getiriyor.
Benim tenisim var.
Çocukların her istediğini yapmak yerine kuralları hatırlatmak, attığı her adıma karışmamak öz denetim becerisinin gelişmesini sağlıyor.
Çok güzel bir şey seçmişsin. Tebrik ediyorum seni.
Özellikle takım oyunlarını biz çok fazla öneriyoruz bu konuda. Hem takım oyunlarının kendi içinde kuralı var hem de bir sosyal etkileşim var o ortamda. Dolayısıyla mesela çocuğun topu atabilmesi için sırasını beklemesi gerekiyor. Veya bu eğlenceli kısma geçmeden önce bir daha sıkıcı olan antrenmanları yapması gerekiyor. Bunların hepsi öz denetim becerisini arttıran şeylerdir.
Olayların oluş sırasını yazarken çocuklar bildiğiniz
Uzmanlar öz denetim eksikliğini fazla yaşayan çocukların profesyonel yardım alması gerektiğini belirtiyor.
Hemen sonra mesela.